Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sıvıların kaldırma kuvvetini işleyeceğiz. Sıvıların kaldırma kuvvetinden faydalanılarak çeşitli araçlar geliştirilmiştir. Ahmet, bu araçlara örnek verebilir misin?
Denizaltılar ve gemiler bunlara örnektir.
Doğru söyledin Ahmet. Sıvılar içlerinde bulunan cisimlere bir kuvvet etki ettirirler. Bu kuvvete sıvıların kaldırma kuvveti denir. Bu ilkeden, prensipten faydalanarak da bu denizaltı ve gemilerin yüzmesi sağlanmış olur. Şimdi kaldırma kuvvetinin nasıl hesaplandığını bir görelim isterseniz. Fakat bunun için, bunu daha iyi anlamak için bir cismin hava ortamındaki ağırlığını bilmemiz gerekir. Ahmet, bir cismin hava ortamındaki ağırlığı nedir?
Cismi dinamometreye bağladığımızda dinamometrenin gösterdiği değerdir.
Doğru. Bu durumda animasyonumuza göre cismimizin hava ortamındaki ağırlığı elli Newton'dur. Peki cismimizin yarısı su içerisindeyken dinamometrenin gösterdiği ne oluyor? Bir bakalım.
Havadaki ağırlığına göre azalıyor ve kırk Newton oluyor öğretmenim.
Doğru. Peki cismimiz tamamen su içerisine battığında dinamometrenin gösterdiği değer ne oluyor? Bir görelim.
Azalıp otuz Newton oluyor.
Doğru. Cisim tamamen sıvı içerisine battığında ki ağırlığına sıvıdaki sıvı ortamındaki ağırlığı diyoruz. Eğer bu sıvı su ise sudaki ağırlığı diyoruz. Cismin sudaki ağırlığı havadaki ağırlığından daha küçüktür. Bunun sebebi ise sıvıların kaldırma kuvvetidir. Aynı zamanda animasyondan da anlayacağımız gibi sıvıların kaldırma kuvveti cismin batan hacmiyle doğru orantılıdır. Peki su yerine zeytinyağı kullansaydık ne olurdu?
Kaldırma kuvveti batan cismin hacmine bağlı olduğu için değişmemesi gerekirdi.
Ayşe, ben sana katılmıyorum. Zeytinyağının öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük olduğu için değişmesi gerekir.
Animasyondan da anlaşılacağı gibi cismin su içerisine tamamen battığı durumda dinamometrenin gösterdiği değer ile zeytinyağı içerisine tamamen battığında gösterdiği değer farklı oluyor ve otuz iki Newton görüyoruz. Bu durumda sıvıların kaldırma kuvvetinde sıvıların yoğunluğunun da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Sıvıların kaldırma kuvvetini daha iyi anlamak için başka bir animasyona bakalım. Cisim sıvı içerisine bırakıldığında taşırdığı sıvının ağırlığı cisme etki eden kaldırma kuvveti kadardır.
Cisim içinde bir miktar su olan kaba batırıldığında cisme etki eden kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının ağırlığına eşittir. Bu kaldırma kuvveti Arşimet tarafından bulunmuştur ve kaldırma kuvveti eşittir cismin batan hacmi çarpı akışkanın yoğunluğu çarpı G yer çekimi ivmesi olarak ifade edilmiştir. Şimdi kaldırma kuvvetini daha iyi anlamak için bir örnek çözelim. Eşit hacim ve bölmeli K ve L cisimleri su içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre K ve L cisimlerine etkiyen kaldırma kuvvetleri oranı kaçtır? Ahmet, bu soruyu sen çözebilir misin?
Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Buradan F K V çarpı D çarpı G'dir. F L ise üç V çarpı D çarpı G'dir. F K bölü F L oranı ise bir bölü üçtür.
Teşekkür ederim Ahmet.
Peki öğretmenim, e, gemilerin ağırlığının çok büyük olmasına rağmen nasıl oluyor da suda yüzebiliyorlar?
Bu soruna geçmeden önce istersen cisimlerin sıvı içerisinde nasıl durduğuna bir göz atalım. Bu üç şekilde incelenebilir. Cismin bir kısmının sıvı içerisinde olduğu ve cismin dengede olduğu duruma yüzme durumu diyoruz. Burada kaldırma kuvveti cismin ağırlığı olan G'ye eşittir. Cismin batan hacminin cismin toplam hacminden küçük olmasından dolayı cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan daha küçüktür. İkinci durum ise askıda kalma durumudur. Kaldırma kuvveti yine G ağırlığına eşittir. Fakat cisim tamamen su içerisindedir. Bu durumda cismin G ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Cismin batan hacmi cismin toplam hacmine eşit olduğundan cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna yine eşittir. Üçüncü durum ise batan cisimler durumu olup cisim tamamen sıvının içerisine batıp kabın tabanına iner. Burada kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçüktür. Cismin hacmi batan hacmine eşit olmasına rağmen cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür. Ayşe, şimdi senin sorduğun sorunun cevabına gelebiliriz.
Gemiler sudan yoğunluğu daha büyük olan metallerden yapılmasına rağmen içlerindeki havadan dolayı toplam yoğunlukları sıvınınkinden sudan daha küçüktür. Bu yüzden de suyun üzerinde rahat yüzebilirler. Burada gördüğümüz oyuklu yapı yüzünden, oval yapı yüzünden hava geminin içinde birikir ve geminin toplam yoğunluğunu sıvınınkinden daha az hale getirir. Ve bu şekilde gemi yüzmüş olur. Şimdi konuyu daha iyi anlamak için bir soru daha çözelim. Yarıçapı yirmi santimetre olan silindirik kap sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Silindirin üst yüzeyine etkiyen sıvı basıncı bir kilopaskaldır. Buna göre cismin kütlesi kaç kilogramdır? Bu soru için P'yi üç, G yerçekimi ivmesini ise on metre bölü saniye kare alabiliriz. Sıvı içerisindeki bir cisme etki eden kaldırma kuvveti sıvının, cismin taban ve tavan yüzeylerine etki eden basınç kuvvetlerinin farkına eşittir. Çözüm için öncelikle cismimizin taban ve tavan alanlarını bulmamız gerekmektedir. Buradan da görüldüğü gibi alanımız pi r kare olup değerler yerine yazıldığında sıfır nokta on iki metrekare olarak bulunur. Daha sonra üst yüzeye etki eden basınç kuvvetini ise basınç kuvveti eşittir basınç çarpı alandan bulabiliriz. Bu kuvvet bir kilopascal basınçla sıfır nokta on iki metrekarelik alanın çarpımından yüz yirmi Newton olarak bulunur. Üçüncü adımımızda ise alt yüzeye etki eden sıvı basıncı yükseklik iki katına çıktığı için kuvvet iki çarpı bir kilopascal çarpı sıfır nokta on iki metrekarenin toplam çarpımına eşittir. Ve buradan da iki yüz kırk Newton olarak çıkar. Bunların farkı alındığında ise silindirin üst ve alt yüzeyine etki eden basınç kuvveti farkı daima kaldırma kuvvetine eşit olur. Cisme etkiyen kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşit olduğundan sorumuzun cevabını ikisinin farkı olan yüz yirmi Newton, daha sonrasında bunu M G'ye eşitlediğimizde ise cismin kütlesi on iki kilogram olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sıvıların kaldırma kuvveti konusunu işledik. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.